Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere Neon Yaması iki geldi ve e, Vanessa Furto Neon'un karakteri artı ekipmanlarıyla beraber bakalım nasıl bir şeymiş, onu test edeceğiz. Bu videoda iki tane kardeşimiz bana yardımcı oldu. Onlara da buradan sevgiler. Şunu da söylemek istiyorum. Değmez bu karakter için bu ekipmanı alıp karakteri takıp oynamak. Yine sizin tercihiniz. İzleyin ve görün. Yorumlarda belirtirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Hazır olan oyuncu eşit değil diyor. Bu nasıl iş ya?
Odayı büyüt, tekrar baş.
Three, two, one.
Uğur abi gel ortaya, ben bir şey deneyeceğim. Zayit Legend'la kafaya tek yiyecek mi?
Yer.
Yer.
Allah'ım.
Hadi gövdeye sıksan neyse.
Şaka ediyor. Kafaya tek yiyecek mi? Gel bakalım. Ama yavaş gidiyor galiba.
Diyorlar.
Yok, yeni geldi.
Gel gel buraya gel.
Kaç canlı biliyor musun?
Kaç.
iki yüz seksen mi?
Tahmin et.
iki yüz seksen.
üç yüz.
Aynen. Tabi bu daha demin gördün.
üç yüz mü?
Kafaya tek diyor.
Kafaya tek yer. Ya normal karakter.
Aynen doğru. Bir- Normalde tek atıyoruz biz zaten hepsini.
Body kaç yiyecek bakalım gel.
Al body deneyeyim bak.
Ben deneyeyim mi bari?
Dene.
Ben mi deneyeyim? Şu tam göğüs kısmına. sekiz yedi. Biz yedi yiyoruz herhalde.
Deneyelim.
Kaç yedi?
Hanginize deneyeyim?
Sık. Bende de. Bende üç kullanıcı var. sekiz yedi.
Bu mu?
Aynen. yedi bak. O daha bir tık daha üstün.
Magnum tek yiyecek mi?
Ya tek atmaz mı Tuncay? Hadi vur.
Yap. Vursun. Magnum attı mı? Güzel.
Hızı nasıl hızı?
Es yapsaydık iyiydi.
Koş bakayım. Gel bakalım yarışalım.
Gel test yapalım gel. Gel yarış.
Gel yarış.
Bak buradan başlayacağız. Sizin base ağzına kadar.
Tamam hadi bir.
Zıplamak yok.
Tamam bir.
Başla Uğur.
Süre sıfırda başlayacak. sıfır sekiz sıfır sıfırda.
Oğlum yanımda durma lan.
<laughs> Onur abi geniş aldı.
Şike var vallahi, şike var. <laughs> Şike var lan burada. Şike var lan burada.
Aa, bıçak atma, bıçak atma. Bıçak atma. <laughs> Yedim.
<laughs>
Tek de bir bacağı sıkalım.
Öldüm.
Oldu.
Abi bana sorarsan bu karakter yok ya.
O kadar K P'ye değmez mi?
Bence de değmez.
Boşa masraf. Yani buradan video izleyenlere söyleyeyim. Gerek yok.
Atıyor mu? Atıyor mu? Kafaya. Resi nasıl acaba?
Ne yapmaya çalışıyorsun onu?
Öleceğim gibi.
on üç.
Bize at bıçak kaç yiyeceğiz?
Şunu dene bakayım.
Bana, bana üç vuruş attı bıçakla lan.
M P T'yi dene bakayım. Uğur. M P T ile dene.
Kafaya mı?
Bir tanesi kafama. otuz canım vurak.
Kaç canın var?
otuz.
Tuzmuş.
Sen at bakayım bana geri M P T'yi. Kaç?
yetmiş sekiz.
Ay, yetmiş sekiz.
Abi askeriler daha güzel.
Aynen.
Yani boş karakter.
Başka neyi deneyelim?
Oğlum bomba atıp durmayın. Kıstırdım vallahi. Var mı başka deney?
O zaman değmez değil mi?
Herhalde ya.
O kadar K P'ye değmez değil mi?
Değmez.
Askeri al daha iyi. Nakit en azından.
Neyse oynayalım ya. Hadi geçin bakayım base.
Başlıyoruz.
İşte.
Ne ara başla?
Şimdi.
Güzel senin vardı.
Allah gördü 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 gördü.
<laughs>
Nereye kadar?
Sizin birbirinizi.
Oğlum vur diye geldim, vur diye canım az.
Çevir gelelim mi?
Yakaladım.
<laughs> Canım yirmi üç, Uğur vursun diye Uğur'un yanına gittim. Kesin birbiriniz dedi gitti.
Bıçak oynayalım. Oo, silah. Okey.
Onur abi.
Efendim?
Onur abi.
Efendim?
Çıldırten mi seni?
Gel. Aa, tamam. Tuncer vurma bakayım kim daha çok zıplıyormuş, gel. Hangisinin space'i daha? Uğur gel bak bakayım.
Geliyorum.
Benim kafam tavana değiyor lan.
Şey daha çok zıplıyor.
Kim?
Şu yeni çıkan neon. Neon.
Gel uzun atlama yapacağız gel. Bak başlangıç. Şu çizgi. Zıpla bakayım. Gerilebilirsin bak. Oğlum ne <laughs> ne ters anlıyorsun lan sen?
Buradan böyle atlayacağım.
He.
He. İsmail değil mi?
Şurası işte.
Şura. Hiç başka şeye bas. Ama sen varsın oğlum ya.
Allah.
Evet sen varsın diye. Çık ben çizgiyi koruyayım.
Neresi? iki, üç.
Buraydı.
Bura mı? Allah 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 Allah.
Oha!
Ee, neredeyse bir şey fark var.
Aha uçuyorsun yine lan Tuncer. <laughs> Videoda görürsün bak. Havada takılı kaldın.
Vallahi.
Vallahi. Hadi devam. Aman tanrım. Hep aynı slota denk geldi.
<laughs>
Bu ne taraftan doğuyordu?
Bu taraftan başım döndü. <laughs>
Tuncer. Hayattaki son şansını kullandın ha. Gel lan. Efendim?
Ah! Canın az olduğuna eminim.
Kaçtır?
Canın otuzun altı.
Gel. otuzun altı değilse mızrakla vur bir tane. Zaten öleceğim. Öbür türlü ben öldüreceğim. Kabul mü? Kabul mü?
Kabul.
Tamam vur hadi. Ölürsem demek ki otuzun altıydı. Değil mi?
Kaçtı?
yüz kırk dokuz.
beş iki mi? Oo.
Oha.
Uğur nerede Uğur? Uğur Bastas.
Ha, geliyorum.
Uğur şimdi canı azdır ama. O oraya zıpladı ya.
Keselim o zaman.
Ben şuraya zıplayamıyorum ya. Onur abi beni bir öldürme, şuraya zıplama.
Oğlum basit.
Abi askeriye çıkamıyor muyum?
Öldürme diyor Uğur. Nasıl bir nasıl bir şeye
Ben ee, tamam bıraktım.
dongaya düşürdün?
<laughs>
Abi çıkmıyor.
Gel bak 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 nasıl
Bak çıkmıyor.
takıldım.